Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın 21. bölüm fotoğrafı geldi. Yepyeni fotoları sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Hiç görmediğiniz Yalı Çapkını fotosunu sizlere aktarıyorum. Yeni bölüm fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor arkadaşlar? Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları hemen sizlere aktarmaktayım. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Yepyeni fotoğraflarımız gelecek dizimizden.